Öncelikle araçlardan bahsedeyim. Araçlarımızı zamanında mutlaka ama mutlaka muayenesini yaptırmamız gerekiyor. Akabinde e, muayene ile beraber araçlarımızın bakımına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bakımı eğer düzenli yapılmıyorsa e, durduk yere de araba yanabiliyor. Ve kaskosu olsa dahi eğer bakımı düzenli yapılmamışsa kasko yangın hasarını da ödememeyebiliyor. İlave olarak araçlarımızda yaz ayların sebebiyle kolonya olsun, deodorantlar olsun, çakmaklar olsun, pencereler kapalı olduğu için içeride bir basınç yapıyor ve onunla beraber de yangınlar meydana geliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İlave e, mutlaka ama mutlaka kasko yapılması gerekir. Herkesin de kaskoya dikkat etmesi gerekir ve doğru poliçeyi yaptırması gerekiyor. Doğru şirketten yaptırması gerekiyor ki ileride sıkıntı yaşamaması için. Çünkü günümüzde artık sigorta şirketini de seçmek zorunda kaldığımızın özellikle altını vurgulamak istiyorum. Doğru şirketi bulduğunuz zaman ve doğru poliçeyi yaptırdığınızda problem yaşamayacaksınız. Yangına bağlı olarak da ayrıyeten günümüzde orman yangınları var biliyorsunuz. Orman yangınıyla beraber arabalar, evler, konutlar ve birçok yer yanmaktadır. Tabii ki tasvip etmiyoruz. İnşallah bu orman yangınları bir an önce biter ve biz de gerçekten bu üzüntüyü ortadan kaldırmış oluruz. Eğer orman yangını ile beraber veya konut yangını ile beraber araçlarımız yanıyorsa kaskosu olan vatandaşlar tabii ki kaskodan bunun tazminatını alabilirler. Konut sigortasında mutlaka yaptırmaları gerekir. Çok büyük bir paralar değildir. Konut sigortası yapılı olan evlerin orman yangınları içerisindeyse eğer sigorta şirketlerine müracaat etmeleri yeterlidir. Konut sigortalarında yangın, yıldırım, infilak, grev, lokavt, halk hareketleri, kötü niyetli hareketler, terör, sabotaj teminatı bunların içerisinde vardır. Dahili su patlaması, fırtına, kara ağırlığı gibi teminatlar da vardır. İşte orman yangını ile beraber yarın sel olabilir, aşırı yağışlar olabilir, fırtına olabilir. Konut sigortası yaptıran vatandaşlar bunlar, bu teminatlardan yararlanabilirler.